Ben izledim oğlum bunu. Bundan sonra dedim ki oynanır lan bu oyun dedim sonra.
Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Denizin derinliklerinde bekleyen nükleer tehlikeden önüne çıkan her şeyi donduran buz parmak olayına kadar en inanılmaz şeyleri sizler için derledik. Hazırsanız dalışa geçiyoruz. yedi numara Oyuncak Bebek.
Oğlum bu nasıl garip bir şey? O değil de karımın memelerini gördünüz mü?
bin dokuz yüz yetmiş altıda balıkçı Abel Federico Atlantik Okyanusu'nda ağını çekerken tuhaf bir şeyle karşılaştı.
Kanye East.
Ona boş gözlerle bakan porselen bir bebek kafası. Daha sonra koleksiyoncu Teresa Martin bu bebeğin Titanic'e ait olabileceğini ortaya çıkardı.
Hoş.
Oyuncak bebeğin markası Titanic kazasından kurtulan Eva Hart'ın hatıralarında bahsettiği bebeğin üreticisiyle aynıydı. Schönau Hofmeister bin dokuz yüz altı. Eva Hart gemiden kaçarken bu bebeği kabininde bırakmıştı. Şans eseri bu oyuncak bebek tekrar su yüzüne çıkmayı başardı. Hem hüzünlü hem de büyüleyici bir keşif. altı numara Nükleer tehlike. Denize daldınız ve birden karşınıza devasa bir nükleer reaktör çıktı. Keşke şaka olsaydı ama değil. Bu Barents Denizi'nde batmış olan K yüz elli dokuz nükleer denizaltısına ait bir reaktör. Sovyetler Birliği'nden kalma bu devasa denizaltı iki bin üçte hurdaya ayrılmak üzere taşınırken fırtına yüzünden battı. Üstelik içinde nükleer reaktör ve radyoaktif yakıt da bulunuyordu. Maalesef yirmi bir yıldır denizde bulunan bu reaktör adeta bir saatli bomba. iki yüz otuz sekiz metre derinlikte olduğu için buradan çıkartılması da çok zor. Bu yüzden siz bu denizde yüzmeyin derim.
E hani onda yedi var.
beş numara Yanardağ.
Nasıl ya? Göremiyorum mu?
Yanardağlar
Görememem bir sıkıntı biraz.
sadece karada oluyor zannediyorsanız yanılıyorsunuz.
Gözlük de çok öldürüyor.
Görüntülerde deniz altında bulunan bir yanardağın patlamasını izleyeceğiz. Biliyorsunuz ki yerin altında çok sıcak bir magma katmanı bulunuyor. Bunlar da bazen yüzeye çıkıyorlar. Burada da deniz altında yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Daha sonra ise bunlar artarak
Bir şey değil mi? Bence denizlerde bulunmuş en garip on şey arasına girmez bu. Yani
deniz altında bir patlama yaşanıyor. Denizin soğuğuyla karşılaşan lavlar katılaşarak küçük bir ada oluşturuyor. Herhalde deniz altında böyle bir olayla karşılaşabileceğiniz hiç aklınıza gelmezdi, değil mi?
dört numara İsa. Doğanın yaratmış olduğu adalar bir yana, insanlar da denizlere bir şeyler katmaya devam ediyor.
Kimle konuşuyordunuz lan?
Örneğin İtalya kıyılarında denizin derinliklerine gömülü bronz bir İsa heykeli. Bu heykel trajik bir şekilde boğulan bir dalgıcın anısına bin dokuz yüz elli dört yılında dikilmiş. Kolları su yüzeyine doğru uzanırken
Oğlum bu bulunmamış ki, bunu direkt dikmişler zaten.
bakmak gerçekten hem büyüleyici hem de biraz korkutucu. on altı metre derinlik olduğu için tüplü ya da serbest dalış yaparak heykeli görmek mümkün.
Aboneliğim mi bitti koyayım on beş mesajdır okumuyor.
Peki buraya dalmak ister miydiniz yoksa sizin için fazla mı ürkütücü? üç numara Gizemli Yaratık.
Bu ne?
Pasifik Okyanusu'nda Japonya'dan bir araştırma ekibi üç yüz metre derinlikte dalış yaparken tuhaf bir şeyle karşılaştı. Devasa, boş gözlerle bakan bir yaratık. İlk bakışta bir deniz ineği ya da Pokemon Muk gibi görünebilir ama bazıları buna Ningen diyor. Ningen, Antarktika kıyılarında görüldüğü iddia edilen otuz metre uzunluğunda ve insana benzeyen bir deniz canavarı. Ama araştırmacılar bunun sadece deniz kabuğu kaplı bir kaya olduğunu söylüyor. Sizce gerçekten Ningen mi yoksa sıradan bir kaya mı? Bence bu gizem çözülmeyi hak ediyor. iki numara Dev Bıçak. Madagaskar kıyılarında dalış yapan birkaç kişi dev bir bıçakla karşılaştı.
Ningen.
Evet, gözlerinizi
Çok komik ya.
ovuşturmanıza gerek yok. O gerçekten de dev bir bıçak. Boyutları o kadar büyük ki neredeyse iki metre uzunluğunda. Peki kim bu kadar büyük bir bıçağa ihtiyaç duyar?
Oğlum bu gerçek bir fotoğraf değil ki. Bu bence A I.
Karşılaştı. Evet.
Eskiden insanlar devdi araştır derim.
Belki de megalodonu avlamak için kullanılmış alet nesi?
Sen Burak Bitagi mi bu?
Tabii oğlum.
Hayır, bu
Babaannemin bir donu vardı bu kadar yani. İnsanlar dev gibi işte eskiden, anlatabiliyor muyum?
Bence bu gece.
denizlerin en ürkütücü olaylarından biri. Tuzlu suyun donmaya başlamasıyla sarkıtlar dibe doğru inmeye başlar.
Oğlum Selim Bey gelmiş.
Donan tuzlu su yolundaki her şeyi dondurarak bir buz parmağı gibi okyanus tabanında ilerler.
Demin.
Bu, deniz yıldızları ve deniz kestanelerini öldüren bir ölüm tuzağı gibidir.
Damn, bu güzelmiş.
Düşük sıcaklıkta buz, normal buzdan farklı olarak süngerimsi bir yapıya sahiptir ve erimez. Yani bu buz sadece aşağıya doğru devam etmekle kalmaz, okyanus dibinde yayılmaya da devam eder. Eğer bir deniz canlısı buna yakalanırsa hemen donup hayatını kaybediyor.
Ayak parmağımı ona göre bir şey yapacağım.
Gerçekten de bir gün denizin derinliklerine dalıp böyle bir şeyle karşılaşırsanız tek yapmanız gereken hızla oradan uzaklaşmak.
Ne?
Peki sizin denizde karşılaştığınız en ilginç şey ya da anı ne oldu? Yorumlarda yazın.
Ben denizde karşılaştım. <laughs> En ilginç şey bir kere vatoza bastı kuzenim. Az kalsın ölüyordu. <laughs> Allah Allah. Zank diye soktu vatoza. Ben de bir kere bebek şeyi gördüm. Bebek bezi.
Can I convince hundreds of real customers that my fake five-star ramen restaurant is legit?
Any notes to the chef?
Well, this is gonna be even harder than you think because I only have seven days to do it, and all we're gonna be
Oğlum bu adam fake diyor da bu kadar sattıysa harbiden beş yıldızıdır yani. Hı? İnsanlar enayi mi? Evet. Bugün hızlı oyuna geçmemiz lazımmış. Bence.
Açıp açıp Indomie paketi satıyor amca.
Abi Indomie yemeyeli bayağı oldu biliyor musunuz ya? Şimdi size bir şey yapacağım. Herkes babasını çağırsın, tamam mı? Yayına. Oyun nereye kadar bakarım tabii ki de. Saat motivasyon videosu mu?
Selam.
Dur dur. on bir yaşındayken Karadeniz'e yüzmeye gitmiştik. Ben de malım A Q, yüzme bilmiyorum. Kum kaydı ayağımın altından, bir baktım masmavi boşluk, dedim Allah'ım buraya kadarmış herhalde. Sonra Kürt bir fındık işçisi tarafından hayatım kurtarıldı. Denizde gördüğüm en ilginç şey Kürt fındık işçisi.
Like atıp abone olacaksın. <laughs> Seni bulurum. Gece bulurum. Uzak akrabanı, dayını, amcanı, dedeni, anneanneni yayınlara getireceksin. <laughs>